İzmir'in Urla ilçesindeki Klazomenai Antik Kenti'nin bir parçasını size tanıtmak istiyorum. Urla'nın İskele Mahallesi'nde çeşitli yerlere dağılmış olan Klazomenai Antik Kenti 4000 yıllık bir antik kent. İyon kenti aynı zamanda antik Yunan döneminde önemli bir kent. Burada belli bir arazi kamulaştırılarak Klazomenai Antik Kenti'nden kalma yapılar araştırılıyor. Bahçede antik olmamakla birlikte eski Urla Rumlarından kalma bir kilisenin parçaları konulmuş. Bunlar 19. yüzyılda çoğunluk olan Rumlardan kalma kilise parçaları. Bunlar da yine antik Klazomenai kentinin çeşitli yerlerde bulunmuş lahit parçaları. Mezarlık alanlarında bulunmuş lahitler. Fakat süslemeli değil, basit tipte lahitler. Yine kiliseden geldiği muhtemel parçalar. Antik görünümlü kilise parçaları Rumlara ait. Videonun en sonunda Klazomenai'den bulunmuş esas Klazomenai'nin meşhur lahit örnekleri var. Süslü, resimli, çok güzel sanat eseri pişmiş toprak lahitleriyle meşhur aslında Klazomenai. Bunların bir kısmı Atina'ya götürülmüş 1922'de Yunanlıların işgal dönemindeki yapılan kazılarda. 3 örnek de İzmir Arkeoloji Müzesi'nde. Muhtemelen İzmir Arkeoloji Müzesi'nin depolarında da var bu lahitlerden ama şu an 3 tanesi sergileniyor. Şu görmüş olduklarınızda Klazomenai Antik Kenti'nden kalma ev ve mahalle örnekleri. Bir sarnıç, kuyu. Buralarda tiyatro, tapınak gibi bir vesaire kalıntılar yok. Erken dönem olduğu için sadece savunma yapıları ve evlere rastlanmış. Burada zeytinyağı ve demir işçiliğin yapıldığı iki bina bulunmuş. Bunlar antik değil, fakat antik çağdaki amforaların bir benzeri ve burada üretilen zeytinyağlardan numuneler. Yine içinde bulunduğumuz binanın bir maketi konulmuş buraya. Aşağıda ise antik çağdan kalma bir merdiven ve çukurlar var.
Bu merdiven de antik çağdan. Evet, zeytinyağı üretim atölyesine giriyoruz. Kısmen antik çağdaki kalma, özellikle şu taş antik çağdan kalma. Tabi ahşap vesaire kısımlar çürüyüp yok olduğu için onlar daha sonradan tamamlanmış. Zaten geleneksel zeytinyağı üretimi binlerce yıl hemen hemen aynı kaldı. Fabrikasyona geçene kadar. Geçtiğimiz yüzyılın sonlarına kadar geleneksel olarak antik çağdaki yöntemlerin hemen hepsi uygulandı. Kaldıraçlarla ağırlık uygulanan, ağırlığın altında ezilen zeytinyağlar ki bu gördüğünüz sepet gibi şeylerin içine konuyordu. Burada ezilen zeytinyağlar değirmende geçirildikten sonra çukurların içine aktarılıyordu ve burada su ve yağ ayrıştırılıyordu. Evet, burada tam olarak çalışma prensipleri anlatılmış. Evet, gördüğünüz çukurlar zeytinyağının doldurulduğu antik çukurlar. Değirmen taşları sonradan getirilmiş. Antik çağdaki binanın tahmini yapısının bu olduğu düşünülmüş ve bu şekilde yapılmış. Evet, İskele'de eski bir Rum evi. Bu da restore edilmiş kısmen. Daha önce burada Selanik'te bir yaşlı amcamız oturuyordu. Fakat vefat etti. Evet, Baris'in kahvesi olarak da bilinen eski Urla İskelesi Gümrük Binası.
Yani sabah erkenden geleceğiz.
Bu da harap bir haldeyken restore edilerek turizme kazandırılmış. Üst katları butik otel, alt katları ise kafe ve restoran olarak değerlendirilmiş.
Urla'da zamanımız olmadığı için gitmeyeceğimiz Yorgo Seferis, ünlü Yunanlı şair Yorgo Seferis'in de evi bulunuyor. Bu da bir butik otel haline getirilmiş. Seferis'in evi ya da Yorgo Seferis'in evi dersiniz bulursunuz. Evet. Gümrük binasının içerisi tabii ki eskisiyle çok bir alakası kalmamış. Tamamen restore edilmiş. Fakat güzel, şık bir mekan haline getirilmiş. Evet. Denizle baş başa vakit geçirmek isteyenler için güzel bir mekan. Üst katları dediğim gibi otel. Evet. Karşıda Karantina Adası. Antik çağda Roma, Helenistik ve Roma dönemlerinde yerleşimin devam ettiği bir ada. Şu anda Sağlık Bakanlığı'nın kontrolünde ve içeri girmek artık mümkün değil. Eskiden kısmen girilebiliyordu Karantina Adası'na. Fakat tamamen kapatmışlar. Eskiden burada bir hastane vardı. O da kapatılmış. Urla 19. yüzyılda nüfusunun %80'i Rumlardan oluşan bir İzmir'in ufak bir kasabası. Yine Rumlardan kalma bakkal yazısını görüyorsunuz ve bakkalın sahibinin isim baş harfleri, isminin ve soy isminin baş harfleri. Urla'nın düşman işgalinde kurtuluşunda şehit olmuş Batarya Komutanı Yüzbaşı Kemal Bey'in anısına yapılmış bir çeşme. Fakat önünde seyyar satıcı mesken tutmuş. Evet, bu bölgede eski binalar restore edilerek turizme kazandırılmış. Yine eski Rumlardan kalma binalar restore edilerek Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale cephesinde Urla'daki İngiliz bombardımanından kurtardığı top mermilerini Çanakkale cephesine gönderen polis memurumuzun bir anıtı dikilmiş buraya. Çanakkale Savaşı'nın ilk milli destanını yazan Urlalı kahraman polis Ali Fehmi Efendi. Antik çağdaki Yunan savaş gemilerinden bir örnek buraya yapılarak güzel bir görüntü yaratılmış. Karantina Adası'na giden modern yolun hemen solunda İskender dönemine, Büyük İskender dönemine tarihlenen antik yolun kalıntılarını görüyoruz. Suların altında kalmış. Sular demek ki yükselmiş o zamandan bu zamana. Osmanlı dönemine kadar kullanılmış bu yol. Karantina Adası yine antik kalıntılar barındıran bir ada. Fakat maalesef şu an Sağlık Bakanlığı tamamen kapatmış. Eskiden bir kısmına girebiliyorduk. Balık tuttuğumu hatırlıyorum. Denizin kenarında oturduğumu çok iyi hatırlıyorum arkadaşlarımla. Fakat tamamen kapatmışlar adayı. Tam tersi olması gerekirken. Çünkü çok güzel ağaçlık bir yer. Maalesef buradaki antik kalıntıları da göremiyoruz. Kısmen görülüyordu. Evet, yine ayrı bir yerde Karantina Adası'nın hemen karaya bağlandığı noktada yine Klazomenai antik kentinden kalma ev kalıntıları var. Burası 1922'den beri kazılara maruz kalan bir yerleşim. Fakat çok fazla bir yol ilerlememiş gibi duruyor. Bu bölge 1982'den beri arkeolog Güven Bakır tarafından kazıları başlatılmış. Evet, bu bölgede çeşitli dönemlere ait üst üste bina kalıntıları görülmüş. Ve bu bölgede de yine yolun karşı tarafında sur parçaları da bulunmuş. Su kuyuları ve su sarnıçları var. Tapınak vesaire gibi bir bina çıkmamış. Çevrede çok sayıda mezar çıkıyor.
Tarihini okuyarak gelirseniz buraya biraz anlam ifade ediyor burası. Yoksa görsel olarak çok fazla bir doyurucu bir yanı yok Klazomenai kalıntılarının. Gördüğünüz yer sur rampası.
Sen bak yine çıkarma. Şöyle mi dön?
Burada bulunmuş Klazomenai tipi lahitlerden 3 örnek İzmir Arkeoloji Müzesi'nde. Evet, antik Yunan stilinde üzeri süvarilerin ve grifon gibi çeşitli yaratıkların bulunduğu boyalı pişmiş toprak lahitler. Bunlardan bir kısmı ise Yunanistan Atina'da sergileniyormuş. Evet, bunda herhangi bir resim yok. Urla'dan sonra İzmir Arkeoloji Müzesi'ne geldim. Buradan çıkmış eserleri görüntülemek için. Şu anda gördüklerinizin bir kısmı yine Klazomenai Antik Kenti'nden buraya getirilmiş. Ve çevredeki antik kentlerden de getirildiği için, karışık konduğu için antik İyon stilinde, İyon dönemine ait pişmiş toprak eserler. Evet, özellikle bu bölümde Simirna, Miletos, Klazomenai gibi yerlerden gelmiş pişmiş toprak eserler var. Demin görmüş olduğunuz kazı alanlarından çıkmış eserler. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler.